Van65 TV ekranlarından herkese merhabalar. Sektörel Bakış programından. Bugün neredeyiz? Emlak dünyasını sizlere tanıtabilmek adına Reality World Gayrimenkul danışmanlık firmasındayız. Buradaki arkadaşlarla söyleşi yapacağız. Emlak dünyasının yeni yatırım değerleri, söyleşide bunlarla ilgili size detaylar geçeceğiz. Değerli izleyicilerim, soru ve önerileriniz için bütün soruları işin uzmanından detayları alıp sizlere aktaracağız. İyi seyirler dilerim. Değerli izleyicilerim, Demiroğlu Gayrimenkul Reality World dedi kurumsal firmamızda ilgili uzman arkadaşlarla bir söyleşi halindeyiz şu anda. Kendi alanında uzman arkadaşlar, onların söyleşisi, fikirleri ve emlak sektöründeki gelişmeleri sizler için izleyeceğiz, görüşeceğiz, konuşacağız. Ben sırasıyla şöyle arkadaşları hem tanımak isterim ve süreçleri hakkında da bilgi almak isteriz. Cesim Bey merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Ben Cesim Otun. Uzun süredir Reality World ailesinde emlak danışmanlığı yapmaktayım. <coughs> Tabii bu süreç içinde belli bir dönemde Antalya Konyaaltı'nda hizmette bulundum. Böyle bir camia içerisinde hizmette bulunmakta, böyle bir camianın içinde bulunmaktan son derece onur duymaktayım. Çalışmalarımızı çok titizlikle yapmaktayız. Müşteri güvenirliğini kazanarak Aile bir şeklinde çalışmaktayız danışmanlar olarak. Bir portföyümüzü bir danışman değil de 81 ilde şubemiz var ve bu şubeleri bütün danışmanlar el birliğiyle elini taşın altına alarak o portföyü satmaya çalışıyoruz. Hani bizim farklılığımız da diğer gayrimenkullerden ekip olarak çalışmamız 81 ilde binlerce danışmanla hizmet vermekten kaynaklanıyor. Bu da o portföyün daha hızlı bir şekilde satılması ve değerinde satılmasına sebep olmaktadır.
Yani Türkiye'nin bütün hemen hemen illerinde hem şubeler oluşuyor.
Tabii ki.
Onlarla da beraber yine portföy alışverişi ve ticari anlamda da bir ilişkimiz oluyor.
Tabii bu portföy bütün danışmanlar İstanbul'daki, Ankara'daki, Antalya'daki, Van'daki bütün hepsi iletişim şeklinde ortak bir şekilde satmaktayız.
Uzmanlık bölümünüz genelde yani böyle sınıflandırma var mı?
Genelde daire satışı ve kiralama olarak ilgilenmekteyim.
Daire.
Bu konuda müşterilerimize elimden gelen bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederiz Cesim Bey. Yine danışman arkadaşlarımızdan Sait Bey, sizleri tanıyalım.
İsmim Sait Reşit Güneş. Yaklaşık bir yıldır Realty World ailesine katıldım. Gayet güzel bir ortam. Müşterilerimizle olsun, arkadaşlarımızla, danışmanlarımızla da olsun. Güzel bir oluşum içindeyiz. Benim uzmanlık alanım genelde arsa olarak hem yatırımcı olarak hem de arsa alım satımı olarak daha çok yoğunlaşmaktayım. Ayrıca portföy yönetimi, arsa alım satım, ev alım satım, kiralama bunlarla da ilgileniyoruz. Yalnız genel olarak ben arsa konusunda Edremit ilçemizde olsun, Tuşba ilçemizde olsun, İpekyolu ilçemizde arsa portföyüne daha çok yönelik çalışıyoruz. Kat karşılığı daire arsalar buluyoruz müşterilerimize, müteahhitlerimize. Genelde o konuda daha yoğun çalışıyorum ben. Ve mutluyuz. Güzel bir ortamımız var. Profesyonel bir şekilde çalışıyoruz. Yani bir iş geldiği zaman A'dan Z'ye her şeyi inceliyoruz. Tapudaki durumu olsun, diğer konularda ne gerekiyorsa müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Yani müşterilerin aslında satın alma sürecindeki bütün A noktasından Z noktası bütün işlemleri sizlerin nezdinde takip ederek satış sürecini bitiriyorsunuz.
Ta ki tapuya gelene kadar bütün işlemleri işte arsa, parsel, pafta araştırması, imar durumu, bütün bunlarla hepsiyle ilgileniyoruz. Yani normalde bir emlak şirketi gibi değil, gayrimenkul şirketi gibi hareket ediyoruz. Yani profesyonel yapıyoruz işimizi. Müşterimiz de bu yönden memnun. Yani bizi tercih ediyorlar bu konuda. Çünkü ilgi alakamız var. Sadece satıp da sonrasında şey yapmıyoruz biz. Öncesinde de genel hazırlıkları da yapıyoruz.
Evet. Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sıra Sefer Bey danışmanımızdan bilgi alalım.
Sefer Keleş ben de yaklaşık bir 6-7 yıldır emlak sektörü içerisindeyim. Aynı zamanda inşaat mühendisiyim. Bu piyasada 7 yıldır olduğumuzdan ötürü hem Van'daki emlak piyasasına hem arsa piyasasına hemen hemen çoğu şeyine, imar durumundan her şeyine kadar hakimiz. Bu noktada hem müteahhitlerimizle hem arsa alan müşterilerimizle, yatırımcılarımızla hem emlaktan ziyade profesyonel destek de sunuyoruz. Hem mimari konuda hem statik noktasında. Sadece işlerimiz aslında tapu sürecini yönetmek değil, bir inşaatın temelinden ta ki son musluğu takılana kadar her noktada müşterimizin yanındayız. Yani her noktada profesyonelliğimizle ön plana çıkmaya çalışıyoruz. Genel anlamda şu an Van piyasasında da etkin bir şekilde tüm noktalarda gerekeni yapıyoruz müşterilerimize karşı, yatırımcılarımıza karşı.
Sefer Bey, şeyi söyleyeceğim. Yani bu anlattığınız detaylar aslında biraz da işin teknik kısmıdır. Sizin alanınız kurumsallığın getirdiği öngörü de zaten eğitim diye biliyorum.
Evet.
Burada da genel merkez olsun, sizler de belli aşama, belli dönemlerde sanırım eğitim var. Eğitim alıyoruz. Bunun tekniklerine bakıyoruz.
Şimdi kurumsallığın getirmiş olduğu en büyük faktörlerden biri de bu işi profesyonel bir şekilde ve eğitimli bir şekilde yapmak. Bu eğitimler genel anlamda hem kendi okuduğumuz okuldan dolayı bir eğitim kalitemiz var. Hem de aynı zamanda kurumsallığın getirmiş olduğu eğitim programlarımız da arkadaşlar arasında devam ediyor. Aynı şekilde biz de bu eğitimleri almaya devam ediyoruz ve kendimizi geliştirmek için uğraşıyoruz. Hani eğitimlerimizin büyük bir kısmı da kendimizi geliştirmeye yönelik. Bu piyasada her an her şekilde aktif olmamız için müşterilerimizi hani sordukları bir soruda cevapsız kalmamak adına her türlü bilgiye sahip olmamız gerekiyor bu noktada.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı. Hatice Hanım, sizlerle de bir söyleşi yapalım. Sizi bir tanıyalım.
Ya ben de Hatice Kiye, uzun bir zaman oldu yani ben de Realty World ailesine dahil oldum. Açıkçası buraya gelmeden önce uzun araştırmalarım oldu. Yani bu çalışmaları yürütürken acaba nerede çalışabilirim, kimlerle yol alabilirim?
Bir ön araştırma aslında.
Evet, kesinlikle.
Bu noktada kurumsal bir firma olması, Türkiye'de 138 yerde şubesinin olması gerçekten etkileyiciydi. Araştırmalarım da oldu ve görüşmeler sonucunda burada çalışmaya başladım. Burada açıkçası insana en büyük katkısı yani şeydir, çalışırken evet çalışıyorsun, evet satıcılarla bir araya geliyorsun, alıcılarla bir araya geliyorsun. Fakat en önemli noktası ofisin kolektif bir şekilde çalışması yani. Kendisi gelişirken aynı zamanda kendisiyle birlikte çalışan üyesini de geliştirmesi, bir adım öteye götürmesi. Bunu yaparken işte teknik şeyden tutun güven noktasına kadar her yönüyle doyurucu olması yani. Bunu işte arkadaşlarımız da dile getirdi, danışman arkadaşlarımız. Eğitim olsun, imar noktasında olsun, kamu kurumlarındaki işleyişin daha hızlı olabilmesi için bu noktaların hepsini gerçekten çok profesyonelce en iyi şekilde hem alıcıyı hem de satıcıyı yormadan o aradaki güven ilişkisini sağlayarak piyasada kendisini var etmeyi çok güzel başarmış bir ofis. Dediğim gibi ben burada çalışıyorum fakat ofisin 9 yıllık bir geçmişi var Van'da. Ama aynı zamanda bakıldığında Türkiye genelinde gerçekten profesyonellik noktasında yer edinmiş bir ofis yani. Güven noktasında hiçbir problemi olmayan bir ofis konumundadır yani. Ben de burada elbet birçok noktada arkadaşlar destek oluyor, kendimizi eğitiyoruz, geliştiriyoruz. Fakat asıl önemli olan yani şeyimiz, bizim alanlarımız ayrı. Ben de bu noktada daha çok şeye yöneldim işte arsa alım satımı, tarla.
O alanda aslında uzmanlık çalışmalarınız var, doğru mu?
Evet, orada doğrudur. O alanda daha çok yoğunlaşıyorum. O alanda çalışıyorum. Bu noktada gerçekten ofisimizi yine dile getiriyorum. Bu çok önemli. Teknik ekip noktasında her şeyi sana sunuyor. Örneğin biz bir arsa bulduk. Arsanın lokasyonu, arsada işte arsanın ne kadara gideceği, imar durumu kesinlikle bir bütün olarak sana veri sunuyor.
İmar durumu.
Bu noktada şeydir yani müşterimizi de doyuruyoruz yani alıcıyı da satıcıyı da bu noktada doyuruyor hani.
Bizler de Van65 TV ve program içeriğimiz Sektörel Bakış'ta aslında görünmeyen yüzleri, hani dışarıdan bir emlak şirketi deyince sadece kiralama veya alsat olmadığını, biraz da işin iç detayında sizleri tanımak ve bir içerikleri daha net bilgilendirmek, bilgi sahibi olabilmek için değerli izleyicilerimize sizlerle böyle keyifli söyleşi yaptık. Aslında özet benim anladığım kadarıyla toparlarsak burada tüm arkadaşlar kendi alanında ve uzmanlık alanında kendini yetiştirip o alanda daha iyi hizmet verebilme adına Hem müşterilere güven konusunda hem kurumsallığın getirdiği çalışma prensibiyle en sağlıklı şekilde müşterilerine hem yatırım amaçlı hem de gayrimenkullerinin gerçek değerine müşteriye ulaşabilmesi için büyük bir çaba var. Nitekim Cesim Bey izah etti kendi alanında ve tecrübesiyle kiralık ve daire alım satım, bölgeye göre revizyonlar, çalışmaları yapıp emsal değerinin araştırılması, keza Sait Bey'in de ifade ettiği gibi arsadaki yatırım değerinin dönem dönem müşteriye ne kadar faydası olduğunu ve bununla ilgili detayları kendi alanda, uzmanlık alanda geliştirmesi ki inşaat mühendisi Sefer Bey arkadaşım, danışman arkadaşım da izah ettiği gibi arsayı sadece almadan önceki fiziki durumu, bu fiziki durumunun altyapısındaki teknik durum da çok önemli. Arsanın imar durumu, işte aldığınız arsa nasıl bir yapı yapabilirsiniz, bunun ilerideki size getirisi ne kadar sağlıklı olur, statik çalışmalar da aslında müşteriye burada birçok seçenekte daha sağlam, daha uzun vadeli yatırım güveni vermektedir. Bu konuda sizleri de zaten değerli izleyicilerim verdiğiniz bilgiler doğrultusunda izlediler. Varsa yatırım düşünceniz, varsa gayrimenkulle ilgili sorularınız, sualleriniz olursa bugün ziyaret ettik Reality World Demiroğlu Gayrimenkul'ü. Buradaki arkadaşlarım size bir telefon kadar yakınlar, sizleri beklerler. Her türlü soru, görüş ve öneriler için sizlere ulaşmalarını tavsiye ediyoruz. Kanal 65 nezdinde ve programım Sektörel Bakış'tan bundan sonraki süreçte size başarılar diler. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, sağ
Teşekkür ederiz.
Reality World Demiroğlu Gayrimenkul'ü ziyaret ettik. Şu an firma yetkilimiz, firma satış müdürümüz İbrahim Bey ile beraberim. İbrahim Bey merhabalar.
Merhabalar Zeki Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Bendeniz Yüksek Mimar İbrahim Metin efendim. Reality World Demiroğlu Gayrimenkul'ün hem satış danışmanı hem müdürüyüm.
Evet. Yani buradaki Reality World'ün Van'daki sanırım kurumsal şubesi olarak yerleşkeniz ne kadar süredir hizmet veriyorsunuz?
Yani efendim 9. yılı buldu bizimkisi. Van'ın ilk kurumsal emlak şirketiyiz biz. Bundan dolayı da biraz gururluyuz işin doğrusu. 9 yıl içerisinde de birçok bölgede hem arsa hem mülk satışlarımız gerçekleşti. Ve bunlar da hemen hemen %90-95 civarında sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde gittiği için de ayrıca bir mutluluk verici bizim için.
Şimdi şöyle, zaten bizler de program içeriği olarak işin aslında uzmanı, profesyonel bir ekip, çalışanlarla ilgili detayları ve bu süreç nasıl gayrimenkulde işliyor, bunlarla ilgili bilgileri, detayları sizlerden almak için sizleri ziyaret ettik. Toplam çalışan sayınız kaç?
Tekrardan hoş geldiniz. Bizimle röportaj verdiği için mutluyuz biz. Toplam çalışan sayımız 9-10 kişi arkadaşlar. Dışarıda bulunan arkadaşlarımızla beraber 10 kişiyi buluyoruz biz efendim.
Şimdi şöyle ki hep müşterilerimiz merak ediyor. Yani emlak derken insanlar böyle sadece kişisel olarak gayrimülki alım satım diye düşünüyor. Ama işte müşterilere aslında burada içerik olarak neler sunuyoruz? Sadece al sat değildir.
Ya bizim işimiz aslında değerleme. Asıl işimiz değerleme bizim. Biz buraya gelen müşterilerimizi yönlendiriyoruz. Yani gerçekten kar edebilecekleri, hem satıcı hem alıcının kar edebileceği şekilde yön veriyoruz biz. Dediğim gibi 9 yıllık zaman zarfında bu şekilde de çok değerli dostlar edindik biz bu ticaret içerisinde. Ondan dolayı gelen insanlarımızın doğru değerleme yapması için, doğru yönde değerlendirilecek şekilde mülk alabilmeleri için bir mücadele sergiliyoruz biz. Ayakçı emlakçı tarzında bir çalışma stilimiz yok. Bir mülk satışında gelen insanlarımızın mülküyle alakalı değerleme yapmak için dediğimiz 8, 9, 10 kişilik ekibimizle beraber değerleme yapıyoruz. Alan çalışmaları yapıyoruz. Bu şekilde bir mülkün ederlerini buluyoruz biz. O lokasyonda son zamanlarda yaptığımız satışları baz alarak bir değerleme yapıyoruz biz. Ve yönlendirme şekillerimiz de o bantta oluyor.
Şöyle ki müşteriler bu gayrimenkul alım satım sürecinde toplam başlangıç ve bitiş noktasındaki tüm süreçleri sizler sanırım takip ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İşin kurumsal.
İşin satışından tutun bitiş noktasına kadar, tapu alımı kısmına kadar biz ilgileniyoruz müşterilerimizle. Gerek web tapudaki randevu kısımları olsun, gerek tapudaki bilgilendirmeleri olsun, gerek belediye ayağındaki beyan kısımları olsun, komple biz işin en başında aldığımız gibi bitiş noktasına kadar komple biz ilgileniyoruz efendim.
Şöyle bir örnek verirsek mesela benim bir dairem var. Ben sizinle çalışmak istiyorum. Bu nasıl bir süreç işler, bu süreci nasıl ilerletiriz sizinle?
Yani şu şekilde biz ilk önce mülkümüzün lokasyonunu, konumunu belirliyoruz. Gidip çekimlerimizi yapıyoruz biz. Çekimleri yaptıktan sonraki süreçte o lokasyonda satış gören mülklerin eder değerleriyle ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu çalışma esnasında dediğim gibi bütün arkadaşların emek döngüsünde fikirlerini beyan ediyorlar. O lokasyonda bizim son satış yaptığımız rakamları da baz alarak o şekilde değerleme yapıyoruz, değerlendiriyoruz ve o şekilde kendi ilanımıza, portföyümüze alıyoruz biz. Hani biz sadece bir mülk kendi portföyümüzde bulunsun diye bir mücadele içerisinde değiliz. Doğru değer, doğru ederle bir mülk olduğu zaman diliminde biz kendi portföyümüze alıyoruz. Yoksa sadece portföy bulunsun diye bir mücadele içerisinde olursak bugünkü bizim 100'lük, 150'lik kotamızın çok çok daha üstüne çıkmış oluruz. Ama biz mümkün mertebe piyasa ederinde gidebilecek olan rakamlarla biz hareket ediyoruz. Bu şekilde hem alıcı hem satıcı mutlu oluyor işin doğrusu.
Firmanızda eğitim süreçleri de sanırım oluyor.
Tabii ki.
İlgili personeller kendi alanlarında kurumsallığın getirdiği merkez onaylı eğitimler kaçta onlarla ilgili bilgi alırsam.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki dediğim ki yani Reality'nin bize sunduğu imkanlar var. Reality haricinde bizim kendi danışman arkadaşlarımıza sunduğumuz imkanlar var. Şu anda Van'da gezerseniz eğer bu denli uzun müddet çalışan arkadaşlar, çalışma arkadaşları çok az bulursunuz. Bunun da sebebi dediğim gibi komünal bir şekilde bir çalışma olduğundan dolayıdır. Burada az üst gibi bir kavram bulunmuyor. Bununla da biz gerçekten mutluluk duyuyoruz. Ondan dolayı eğitim süreçlerimiz bazen aylık, bazen haftalık çalışmalarımız oluyor yani. Bireysel şekilde örnek veriyorum, bazı arkadaşlarımız 6. yılını, 7. yılını dolduran arkadaşlarımız var. Onların da deneyimlerinden yararlanıyoruz biz. Reality dışındaki eğitimleri söylüyorum yani.
İbrahim Bey, bilgiler çok kıymetli. Bunlar da değerli izleyicilerimiz için aslında kafada soru işaretleri. Bunların cevaplarını tek tek almaya başladık. Sizden de çok detaylı bilgiler, kıymetli bilgiler. Şu anki ekonomik koşulları değerlendirirseniz şu anki gayrimenkul sektöründeki durum nedir sizce?
Ya haliyle bugünkü memleketimizde gerek mevduat, gerek altın, gerek dolar bazlı hareketli zaten tüm herkes biliyor. Ama örnek veriyorum, yıl bazlı düşündüğümüz zaman diliminde gayrimenkulün kazandırdığı kazanımı hiçbir yatırımda bulunmuyor. Bunun da bilgisindeyiz. İşte az önce sizin bahsettiğiniz fiyat belirleme kısmında biz bunları da derliyoruz yani. İnsanlarımıza biz bu fikirleri de sunuyoruz. Yani bunda bu şekilde bir ilerleyiş var ama ileriki süreçlerde nasıl bir yön alır? Onun değerlemesini yaptırıyoruz biz. Ondan dolayı mülklerdeki hiçbir zaman bir değer kaybı bulunmaz. Sürekli artıştadır.
Evet. Değerli izleyicilerim, çok kıymetli bilgiler aldık sizlerden. Gelen soruları da aslında ben birkaç notla değerli firma müdürüme ilettim. Sadece gayrimenkul içeriği çok geniş olan ve kurumsal bir firma olan Reality World Demiroğlu Gayrimenkul Satış Müdürümüz İbrahim Bey bizlere çok net bilgiler verdi. Sizler de bundan sonraki süreçte yapacağınız her türlü gayrimenkul yatırım, alım satım ve detaylar için firmamıza ulaşabilirsiniz. Buradaki uzman ekipten destek alabilirsiniz. Bu bilgiler için ben İbrahim Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben de bu imkanı sunduğunuz için size çok çok teşekkürler ediyorum. Lisanımızda bir sürçme olduysa, bir eksiklik olduysa hem seyircilerimizden hem sizden af diliyorum. Malum sürekli kameralar önünde değiliz. Bazen böyle bir eksikliklerimiz oluşuyor. Tüm halkımızı kendi ofisimize bekliyoruz.
İşlem olur olmaz fark etmez, herkesi çay içmeye, kahve içmeye davet ediyoruz. Elimizden ne geliyorsa baş göz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkürler ediyorum.
Görüşmek üzere.
Baş gözüne geldiniz. Görüşmek üzere.
Bugün Reality World Demiroğlu Gayrimenkulü ziyaretimiz devam etti. Söyleşilerimiz, buradaki içerikleri ilgili yetkililerden aldık ama şu anda da bir satış sürecinde şahit olduk. Bir müşterimiz bir daire talebinde bulunmuştu. Bir arkadaşlarla söyleşi yapalım dedik ve sürecin nasıl ilerlediği konusunda sizlere de bilgi vermek istedim. Efendim, sizleri tanıyabilirim.
Merhabalar, ben Fikret Şedal. Ticaretle ilgileniyorum. Bir daire satış işlemimiz var. Reality World'ü tercih etmem tamamen güvenilirlik üzerine olmuştur. Bu konuda arkadaşlara güvenim tamdır.
Hayırlı olsun diyelim. İlgili danışmanımız da bir söyleşi yapalım. Kendisinin fikirlerini de almak isteriz. Buyurun.
Şimdi öncelikle <clears throat> Reality World Demiroğlu Gayrimenkul olarak Sefer Keleş ben. Biz de burada her müşterimiz gibi Fikret Bey de bizim için özel bir müşteridir. Daire satışlarında gerek alım satımlarda olsun yatırım fırsatlarından birebir kendisi de haberdar oluyor. Diğer tüm müşterilerimiz gibi biz de bu süreçte hem müşterilerimize hem yatırım danışmanlarımıza, yatırımcılarımıza hepsine aynı şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunu kurumsal bir çerçeve içerisinde yapmaya çalışıyoruz. Bu süreçte de müşterilerimizi bilgilendirmeyi her fırsatta bilgilendirmesini de yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Fikret Bey'e de yeni dairesinin hayırlı olmasını dileriz. Sizlere de bol satışlar, hayırlı işler dileriz. Değerli izleyicilerimiz, şu an neredeyiz? Edremit lokasyonunda bulunan bir villamız. Satış müdürümüz İbrahim Bey yanımızda. Sanırım bir müşterimiz var. Biraz sıcağı sıcağına şahit olduk olaya. Bir tanıtım yapacağız. Herhalde bir müşterimiz satın alma konusunda İbrahim Bey bir sunum yapacak.
Evet, dediğiniz gibi Zeki Bey, Edremit Yeni Camii'de bulunan lüks yapımızı Esra Hanım'a göstereceğiz. Gösterime geldik biz de.
Buyurun, içeriye geçiyoruz.
Buyurun Esra Hanım.
Mevcut villamızın tanıtımına başladık. İbrahim Bey bize detayları aktaracak.
Tabii hem Esra Hanım hem Zeki Bey'e anlatayım bu durumda. Toplam arsamız 624 metrekare. Üzerine kurulu olan 200 metrekarelik yapımızdır efendim. 100 alt, 100 üst bulunmak üzere toplam 200 metrekaredir efendim. Giriş kısmımızdaki vestiyerimiz lake birinci kalite malzeme yapılmıştır. Hemen yan tarafımızda lavabo ve banyomuz mevcuttur. Basamaklarımız porselendir efendim komple. Alt kısımlar komple dolap kurulmuştur Esra Hanım, kullanışlıdır efendim. Hemen yan tarafımızda mutfağımız mevcuttur. İsterseniz mutfağımıza geçip mutfağımıza da bakabiliriz efendim.
Geçelim, buyurun. Geçelim.
Mutfak kısmında ise lake kısmıdır komple dolaplarımız. Bunlar da birinci kalite malzemeden kurulmuştur. Vitra'nın birinci kalite su malzemeleri kullanılmıştır efendim. Bizim seramik altyapımız ve alttan ısıtmadır komple yapımız.
Salonumuza da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi avize sistemlerimiz, led döşemelerimiz, spotlarımız komple yapılmış. Salon kısmımızda efendim, salonumuz gayet kullanışlı, büyük bir şekilde yapılmıştır. Komple aynı bu şekilde burada da tavan tasarımımız yapılmıştır. Duvar tasarımlarımız yapılmıştır efendim. Dediğimiz gibi yapı komple genel itibariyle alttan ısıtmadır. Camlarımız hepsi CNC çalışma, alüminyum doğramadır efendim. Dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya ses geçirme özelliği mevcuttur. Hava geçirme özelliği mevcuttur efendim. Efendim şu anda ebeveyn odasındayız. Ebeveyn odamız da gayet geniş, kullanışlı efendim. Yatak odasının sığabileceği şekilde yapılmış. Hemen yan tarafımızda balkona çıkabiliyorsunuz. Arka kısmımızda ise giyinme odası mevcuttur efendim. Aynı kalitede, aynı şekilde göl manzaralıdır efendim. Buradan istediğiniz zaman dilimde göle bakabiliyorsunuz. Üst katımızdayız efendim biz zaten. Ben ebeveyn odası size tanıttım. Şurası oturma odası, çocuk odası diye geçiyor efendim burası da. Hemen burada da banyomuz, lavabomuz mevcut. Aşağıda bizim vestiyerimiz haricinde burası da bizim yüklüğümüzdür efendim. Burada da kaba eşyalarınızı bırakabiliyorsunuz. Dediğim gibi her türlü birinci kalite malzemeden yapıldığı gibi çatı kısmında da iki kapı yapılmış ki herhangi bir sıkıntı yaşanılmasın. Herhangi bir ses, gürültü ya da soğukluk geçmesin diye burada da iki kapı yapılmış. Esra Hanım, burası banyo. Bizim üst kattaki banyomuz. Aşağıda da bir banyomuz mevcuttu. Burada da dediğim gibi birinci kaliteden vitranın malzemeleri kullanılmış efendim. Aynı şekilde şu anda banyomuzda Türk hamamı mevcut. Burada da birinci kalite malzeme kullanılmış. Kullanışlı bir hale getirilmiştir burası da efendim. En önemlisi dediğim gibi banyolarda ıslak hacim kısımlarında birinci kalite malzeme kullanılması önemlidir. Beyefendi de burada mümkün mertebe Vitra'nın birinci kalite malzemelerini kullanmıştır zaten. Türk hamamı da ekstra buraya estetik ve güzellik katmıştır.
Müşterimiz Esra Hanım'ı yakalamışken az önce danışman arkadaşımız evi gezdirdi kendisiyle. Bir öneri ve görüşlerini almak istedik Esra Hanım'ın. Özellikle bayanların en çok vakit geçirdiği mutfaktan başladık. Esra Hanım, mutfağı nasıl buldunuz?
Çok beğendim, çok ferah, enerjisi de çok yüksek Zeki Bey. Gerçekten günümüzü mutfakta geçiriyoruz biz kadınlar. Kullanım alanları çok hoşuma gitti. Gerçekten çok fazla kullanım alanı bulunmakta. Onun dışında aydınlatması çok hoş. Girişteki aydınlatmalar da çok hoş bu arada. Yani genel olarak evin aydınlatması çok hoş. Onun dışında kullanılan malzemeler çok hoşuma gitti. Gerçekten kaliteli ve modern dizayn edilmiş. Yani bu şekilde. Bu arada
Yukarıda nerelere baktık, nereleri beğendik?
Yani genel itibariyle girişten başlayayım, şöyle söyleyeyim. İlk merdivendeki ışıklandırmayı çok çok sevdim. Yukarıda yatak odasına çok çok bayıldım. Özellikle giyinme ayrı bir yer açılmış giyinme odasında. Ebeveyn banyosu çok hoşuma gitti. Türk hamamı kullanılmış. Benim en sevdiğim banyo aksesuarlarından biridir. Onun dışında gerçekten çok fazla yani odalarımız aydınlık, ışık alıyor, ferah. Yani bu şekilde genel olarak beğendim.
Hoşuma gitti.
Umarım bu beğeninizin sonucunda sizin de böyle bir güzel bir eve nail olur, nasip olur diyelim. Keyifli bir ziyaret oldu, gezinti oldu. Sizler de beğendiyseniz umarım danışman arkadaşlarım da bu konuda size yardımcı olup bir ev sahibi olursunuz diye temenni ediyorum.
Ben çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim ilginize. Çok sağ olun. Umarım
Hayırlı olsun diyelim inşallah.
teşekkür ederim. Sağ olun.